Sekiz form. Ba shi Tai Chi Chuan. Statik. Kas gücü yok. Taiji'de hiç yok, bunu söyleyeyim. Sadece iç güç var. Evet, güzel. İşte bizim bu bahsettiğimiz Tingjing, yani iç enerjiyi dinlemek. Şimdi diyoruz ya, Taichi yapanlarda iç enerji mevcut oluyor, artıyor. E bunu biz nasıl anlayacağız, nasıl dinleyeceğiz? İşte bu Tingjing dediğimiz ikili çalışmayla bu ortaya çıkıyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Nianjing yapıyoruz, yapışıyoruz. Ondan sonra Fajing dediğimiz şu, Da Quan, Yima Fen Zong, Shou Shi.